Merhaba arkadaşlar. Bu videomda bu terliğin dışarı için uygun olanını göstereceğim, nasıl yaptığımızı. Bu dışarıya özel tabanlar şu şekilde. Bu beyaz tabanı ben sadece bu terliklerde kullanıyorum. Ee, diğer yani bu kısmı da örülü olan terliklerde, sadece burası olan terliklerde daha farklı bir taban kullanıyorum. Onu da diğer videolarımda, kiraz terlikli videomda zaten göstermiştim. Tabanları satın almak isterseniz de Instagram adresinde satışını yapmaktayım. Instagram sayfamdan D M'den bana yazarak satın alabilirsiniz bu tabanlardan. Bu şekilde bunu da kurdeleli yapacağız. Ben diğer tarafını ördüm. Kurdele kısmını henüz yapmadım. Şu şekilde birleştirdim. Şimdi bunu birlikte yapacağız. Öncelikle on altı zincir atarak başlıyorum. Aslında bu taban yapımını daha önce gösterdim. E, terlik tabanı yapımı, patik yapımı tabanı diye geçiyor. Fakat tek farklılığı yan sıra örmüyorum. O yüzden şu an tekrar göstereceğim. otuz sekiz taban için on altı zincir çektim. İpimin kalınlığı bu şekilde. Yalnız e, siz on altı değil daha farklı zincir çekmek zorunda kalabilirsiniz. E, bu arada tığım sekiz numara. Farklı tığ veya da el sıklığınız, ipiniz buna etken. İpiniz farklı olacağı için, yani penye iplerin hiçbiri birbiriyle aynı değil. Lazer kesim bile olsa kesinlikle penye ipler birbirinden her zaman farklı oluyor. Çünkü dokusu sebebiyle farklılık gösteriyor. Bu yüzden de zincir sayısı değişiyor ipe göre. Hem de sizin el sıklığınıza göre. Ondan dolayı bana göre, yani şu an on altı zincirle bunu yaptım. Bu yüzden bunu da on altı zincirle başlıyorum. Zincir sayısını siz deneyerek yapacaksınız maalesef. Şu şekilde göstereyim. Bakın. Buraya geliyor. Şuradan da boşluk var. Baştan da şöyle göstereyim. Baştan da boşluk var. Buralarda zincir geleceğini hesap ederek kendiniz zincir sayısını belirleyeceksiniz. Benimkiyle birebir tutmayabilir zincir sayınız. Çünkü el sıklığı dediğim gibi ip, tığ, bunlar hepsi etken. Bu zinciri atlıyorum, yanındakine. Sık iğne. Şimdi başa kadar değil, yarısına kadar sık iğne yapacağım. sekiz tane sık iğne yaptım. altı tane de ikili trabzan yapacağım.
Çünkü neden sekiz tane sık iğne? Çünkü şu uzun kısmın kısa olması gerektiği için, bu kısımda biraz daha geniş olması gerektiği için altı adet ikili trabzan yeterli oluyor burası için. O yüzden de her zaman alt kısmın zincir sayısını daha uzun tutuyorum. Yani şu tek sık iğneyi daha uzun tutuyorum. sekiz sık iğne yaptım. Şimdi altı tane zincirim kaldı. O altı zinciri de ikili trabzan yapacağım. Son zincirdeyim. Son zincire dört tane ikili trabzan yapacağım. Birinciyi yapıyorum. Aynı yere ikinci defa ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü defa ve dördüncü defa ikili trabzan yaptım. Son sıraya şu şekilde. Ve dönmüş oldu. Burayı çekiyorum ve sıkıştırıyorum oradaki deliği. Küçültüyoruz. Ve şimdi ise ikili trabzan başladığım yere kadar ikili trabzan, daha sonrasında da tek sık iğne yaptığım için yine tek sık iğne yaparak devam ediyorum. Son zincire şu şekilde göstereyim. Son zincire bir tane sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğnemi de yapıyorum. Aynı yere son, sadece sonda yapıyorum. Diğerlerini hep bir kere battım. Bu sonuncuya iki tane sık iğne yapıp birleştiriyorum. İki zincir attım. Bir üst sıraya geçtim. Bu sıranın tamamını tek sık iğne ile devam edeceğim. Artık ikili trabzan yok. Her sıraya bir tane tek sık iğne yaparak bu başa kadar geliyorum. Her deliğe sadece bir tane sık iğne yapıyorum. Buraya kadar tek sık iğne yaparak geldim. Bakın. Şimdi bu kısımdayım. Artık dönme kısmına geldiğim için bu tek sık iğne yaptığım yere aynı deliğe bir kere daha batıyorum. Bakın, çünkü açıklık kaldı. Bu yüzden tek sık iğnemi yapıyorum. Aynı noktaya iki tane tek sık iğne yapmış oldum. Şimdi diğer sıraya da iki tane yapıyorum. Şimdi bu sıraya da iki tane sık iğne yapıyorum. Yani bu baş kısımda dört tane sık iğne yapmış oluyorum. Buna da ikili sık iğne. Bir, iki.
Evet, döndüm. Şimdi bu bitim kısmına kadar tek sık iğne yaparak geliyorum. Her deliğe bir kere batıyoruz artık başa gelene kadar. Şimdi son iki zincir kaldı. Buraya kadar tek sık iğne yaparak geldim. Şimdi bu sıraya bir tane tek sık iğne yaptım. İkinci defa sık iğne yapıyorum. Bu kısımda sadece bir tane ikili tek sık iğne yapmış oldum. Yani bir tane artırma yapıyorum. Burada iki kere battım aynı deliğe. Şimdi diğerine tek batıyorum ve birleştiriyorum. Birleştirdim. İpimi buradan kesiyorum. Ve bu ipi arkasından çıkarıyorum. Ve bu aralardan geçirip sabitleyeceğim silikonlu tabancayla. Evet. Bunu da aralardan geçiriyorum. Bu tabanımızın altı kısmı. Yani yan sıra çıkmadık, direkt burada bitirdik. Ve şimdi üst kısmını yapacağız. İkili trabzana başladığım kısımdan şu şekilde bakın. İki zincir atıyorum. Bir, iki zincir atıyorum. Şu ipi arka tarafa çıkarıyorum. Şöyle. Ve şimdi yürütme yaparak beş sıra gidiyorum. iki, iki zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. Şu şekilde ters çeviriyorum. Ve bu boş deliklere tek sık iğne yaparak devam ediyorum. iki zincir atıyorum, bir üst sıraya geçiyorum. Şu an üçüncü sıradayım. sekiz sıra çıkacağım. Ben e, ipimin kalınlığına göre sekiz sıra çıkıyorum. Ama sizin ipinize göre ve el sıklığınıza göre bu sıra sayısı da değişebilir. Onu kendiniz ayarlayacaksınız. sekiz sıramı çıktım. Bitirdim. Yün iğnemi taktım. Şimdi dikme işlemine geçiyorum. Şu şekilde. Bakın gayet bu şekilde buruşuk gözüküyor ama tabana monte ettiğimde bu şekilde düz kalıp gibi olacak. Herhangi bir şey diker gibi dikiyorum.
Dikme işlemini tamamladık. İpi bu aralardan geçiriyorum. Arka tarafından. Uç kısmını silikonla sabitleyeceğim. İpimi de buradan kesiyorum. Evet, tabanımın alt kısmındaki iplikleri de temizledim. Şimdi bu tabana yapıştırmaya geldi. Burası alt kısma geliyor. Burası şu şekilde tutacağım ve üzerine yapıştıracağım. Bu köşe kısmından başlıyorum. Bu yapıştırıcı ile yapıştıracağım. Bu yapıştırıcıyı ben lostralardan aldım. Buradaki bir lostracıdan. E, açıkçası satışı var mı bilmiyorum. Bizim buradaki e, ayakkabıcımız, tamircimiz yardımcı oldu. Bir şişeye kendi kullandığından bana verdi. Ve bakın o kadar terliğe şu kadarcık gitti. Hala şişem duruyor. Azıcık bir e, yapıştırıcıyla yapışıyor zaten. Önce yapıştırıcıyı sürüyorum. Şu şekilde şu köşeye süreceğim. Çubuk yardımıyla sürüyorum. E, şimdi e, burası e, batmasın diye burada yapmayacağım ama şu şekilde göstereyim. Çubukla ucundan alacağım. Şuraya yapacağım. Yaptıktan sonra bunu şu şekilde üzerine tam kenarlara denk gelecek şekilde oturtturup kurumasını bekleyeceğim. Yapışacak. Önce bu kısmı. Daha sonra da diğer kısmı yavaş yavaş. Normalde bakın. Gördünüz mü şeklini terliğin? Sağ sol diye ayrı ayrı örülmüyor bu terlik. İki tarafta aynı şekilde örülüyor. Bunu şekle getirmenin şeyi, bu zaten penye olduğu için yapıştırırken tam şu kenarlara büzüştürerek yapıştıracağız. Bakın. Normalde bakın biraz taşıyor ama biz ne yapıyoruz? Şu şekilde büzüştürerek yapıştırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bakın ne bir fazlalık var. Bu şekli penye olduğu için direkt alıyor. İçi de gayet rahat. Farklılık olmuyor yani. Siz de yapıştırırken bu şekli vereceksiniz yani. Bunu da yapıştırdıktan sonra terliğimiz hazır olacak zaten. Zaten yapılmış örneği. Kurdele yapımını da zaten e, terliklerin üzerindeki kurdele e, yapımı diye gösterdim. Ne kadar kumaş kesilmesi gerektiğini, nasıl bağlandığını detaylı olarak anlattım. O videodan izleyebilirsiniz. Videolarım kısmından e, araştırırsanız bulursunuz. E, şu an o yüzden tekrar anlatmadım.